dolar düşüyor, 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 dolar düşüyor falan diyorlardı. Ne oldu arkadaşlar? Üstelik bayram olmasına rağmen otuz iki liranın üzerinde. Zaten olması gereken de bu. Dövizin düşmesini, doların düşmesini beklemek hata olur. Düşmesini istemek de büyük bir hata olur. Bunu defalarca söyledik. Bir kez daha yineleyelim. Önümüz turizm mevsimi, önümüz ihracat mevsimi. Bu mevsimde siz dövizi yine baskılamaya kalkarsanız zaten gelmeyen yabancılarla birlikte, zaten parasını bozdurmayan, aksine talep eden yerlilerle birlikte dövize olan ihtiyacınız daha da artar. Bir yandan da kur korumalı baskısı var biliyorsunuz. Kur korumalı baskısıyla birlikte bugün bastığınız dolar yarın karşınıza roket gibi çıkar, füze gibi çıkar arkadaşlar. Bir anda fırlar gider, neye uğradığınızı şaşırırsınız. Evet, döviz buralarda şimdilik duracak. Büyük ihtimalle bayramdan sonra da adım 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 yükseltmeye başlayacaklar. Merkez Bankası'nın zaten yıl sonu beklentisi kırk lira. Ben daha üstünü bekliyorum. Daha üstünün olması gerektiğini de düşünüyorum. Bunu da altını çizmiş olalım. Altın iki bin üç yüz iki bin beş yüz dolarlara doğru gidecek demiştik. Ne zaman? bin yedi yüz dolar seviyelerindeydi o zaman. iki bin üç yüz elli sekiz dolar seviyesinde an itibarıyla daha yılın ilk çeyreğindeyiz. iki bin üç yüz elli sekiz dolara geldi. Ancak altınla ilgili uyarayım arkadaşlar. Bu saatten sonra dikkatli olun derim. Çünkü Amerika'da sanki böyle faiz indirimleri ufak ufak daha da ertelenecek gibi. Hatta bu yıl bir faiz indirimi olmayabilir gibi bir hava var. Hadi olsa olsa bir tane, maksimum iki tane faiz indirimi yapılacak gibi görünüyor. Bunun yavaş yavaş olumsuz etkilerini altın tarafında görebiliriz. Bana göre buradan bir miktar geriye gelecektir. Ha, sonrasında orta ve uzun vadede ben üç bin dolarlar bile görülebilir diyorum enflasyon etkisiyle. Hatta enflasyon etkisiyle bakıldığı zaman üç bin iki yüz elli üç bin üç yüz dolarlar bile görülüyor. Ama kısa vadede altında net bir geri çekilme olabilir. Şimdiden uyarısını yapayım arkadaşlar. Euro otuz dört doksan dört seviyesinde, parite bir sıfır sekiz elli yedi seviyesinde. Neden hemen pariteye atladım? Çünkü arkadaşlar Avrupa'da bir faiz indirimi kesin gibi görünüyor. Haziran veya Mayıs'ta olacak gibi görünüyor. Avrupa'da bir faiz indiriminin olması, Amerika'da hala faiz indiriminin olmaması, hatta belki Amerika'da bu yıl bile faiz indiriminin olmayacağı ile ilgili beklentilerin güçlenmesi pariteyi bir miktar geri çekecektir. Orada da dikkatli olun çünkü paritede genel itibariyle kalın işlemler yapılıyor. Kaldıraçlı ve kalın işlemler. Orada terse düşerseniz canınız sıkılabilir arkadaşlar. Onun için pariteye dikkat edin. Ha, nereye kadar gider? bir sıfır üç, bir sıfır dört seviyelerini görebilir. Eğer ki dediğim olursa. Büyük ihtimalle de olacak. Piyasalar Fed'in faiz beklentisini ikiye düşürmüş arkadaşlar. Biliyorsunuz bu arkadaşlar yedi tane faiz indirimi bekliyordu. Sonra onu yavaş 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 aşağıya çektiler. Şu anda iki tane faiz indirimi fiyatlıyorlar. Büyük ihtimalle önümüzdeki aylarda o bir faiz indirimine inecek gibi görünüyor. Yani Bostic'in söylediği gibi bu yıl sonunda bir faiz indirimi yapacaksa illa Amerika bir deneme faiz indirimi yapacaktır. Bir ön atış yapacaktır. Bir faiz indirimi, sonra bekle gör politikası. Sonra eğer ki ekonomiyle ilgili, piyasalarla ilgili, enflasyonla ilgili çok büyük bir sıkıntı olmazsa faiz indirimlerini devam ettirebilir iki bin yirmi beşte. Ama çok çok büyük bir ihtimalle iki bin yirmi dört bir faiz indirimiyle bana göre kapatılacak maksimum. Brent petrol yine bence dikkat çekici. Niye Brent petrol dikkat çekici? Çünkü arkadaşlar doksan doların üzerine çıktı. yüz dolara doğru gidiyor gibi görünüyor. yüz yüz on dolar seviyelerine doğru bir petrol hareketi görebiliriz. Özellikle Rusya, Ukrayna, Amerika, Çin gerilimlerinden dolayı bir yandan da İran, Suriye gerilimleri devam ediyor el altından. İsrail'le de Hamas mevzu devam ediyor. Tüm bunların toplamı eşittir. Petrol ciddi anlamda yükselebilir. yüz on dolara doğru giderse de al sana yeni bir enflasyonist baskı demek. Bu enflasyonist baskı da Amerika'nın faiz indirimi konusunda elini daha da güçleştirebilir. Avrupa yaptığı faiz indirimini geri almak zorunda kalabilir. Başkanların söylemlerine baktığımız zaman Powell da dahil olmak üzere evet bir faiz indirimi olabilir diyorlar ama genel itibariyle benim esas kokladığım orada şunu söylüyorlar. Biz bu seviyeleri koruyacağız, bir bakacağız. Ekonomiye de zaten zarar vermiyor an itibariyle faiz ortamı. Eğer ki enflasyonda yukarıya doğru bir kıpırdanma görürsek faizleri bu seviyelerde sabit tutacağız. Kontrolsüzce yükselmeye devam ederse biraz daha faizleri arttıracağız sinyalleri veriyorlar aslında. Piyasalar bunu anlamama konusunda ısrar ediyordu. Nihayet ufak ufak anlamak zorunda kaldılar. Amerika'da bu yıl bir faiz indirimi olmayabilir arkadaşlar. Eğer ki enflasyon istedikleri gibi gelmez ise. Bakın en son tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Beklentilerin oldukça üzerinde geldi tarım dışı istihdam. Tekrar tedirgin oldu piyasalar ve Fed de galiba faiz indirmeyecek demeye başladılar. Onun için iki tane faiz bekliyoruz açıklamaları geldi. Biraz sonra kripto paraları konuşacağız. Kripto paraları da yakından ilgilendiren bir mevzu bu. Grafiklere bakıyorum. O grafikler diyor ki bana, arkadaş dikkatli ol. Şimdi yetmiş bir yetmiş iki buraları gösteriyor. Bu Bitcoin çift tepeler yapıyor falan filan ama sanki altmış bine gidecek gibi. Hatta belki altmış binde durmayacak. Sanki elli bir bine gidecek gibi. Öyle bir tabloda AVAX da geri çekilir, Solana da geri çekilir, Filecoin de geri çekilir, aklınıza gelebilecek tüm coinler de geri çekilebilir diyor bana. Kripto paraların bu tepkiyi veriyor olmasının temel sebeplerinden birisi elbette Amerika'nın bu faiz beklentisi arkadaşlar. Sizlere daha önce de söylemiştim. Ne dedik? Önce haber, ve veri akışına bakıyoruz. Haber ve veri akışına baktıktan sonra temel analizimizi yapıyoruz. Sonrasında tekniğe bakıyoruz ve bunların üçünün birleşiminden diyoruz ki ya bu piyasa buraya doğru gidebilir ya da buradan buraya doğru gidebilir diyoruz. Kısa vadeli yanılmalarınız olabilir. Bir takım geri çekilmeler ya da bir takım yükselmeler sizi terse düşürüyor olabilir önce. Hiç önemli değil. Sabırlı olursanız günün sonunda güzel getiriler elde edebilirsiniz ya da paranızı koruyabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile başlayıp Türkiye'deki doların neden daha da fazla yükseleceğini konuşalım. Dolar daha da fazla yükselecek. Gram altın daha da fazla yükselecek arkadaşlar. Ons geri çekilse bile bakın. Yükseliş eğilimini devam ettirecek. Tabi dolar deyince aklınıza euro sterlin de geliyor. Euro sterlin sabit mi kalacak? Hayır. Onlar da yükselmeye devam edecek. Yabancı para birimleri önümüzdeki dönemde ciddi hareketler yapacak, yapmak zorunda ve bu ülkenin iyiliği için de yapmalı. Bu ülkenin ve bizim iyiliğimiz için yapmalı. Kardeşim döviz yükseldikçe enflasyon artıyor. Dövizin yükseldiği için enflasyonun artması senin yabancı bağımlılığını gösterir. O zaman kardeşim yabancı bağımlılığından kurtulacaksın. Önce doğru düzgün bir ekonomi yönetimin olacak. O düzgün ekonomi yönetiminden sonra da doların yükselmesi ya da düşmesi seni ilgilendirmez hale gelecek. Domatesini, biberini, patlıcanını kendi kaynaklarınla, kendi gübrenle, kendi işçinle, kendi ilacınla, kendi tohumunla üreteceksin. Bütün ürettiğin ürünleri beyaz eşyadan siyah eşyaya fark etmez. Kendi kaynaklarınla, kendi ham maddenle, kendi iş gücünle üreteceksin. Çin'in yaptığı gibi, Amerika'nın ya da Avrupa'nın bazı ülkelerinin, çoğu ülkelerinin yaptığı gibi dolar bağımlılığını ortadan kaldıracaksın. Yoksa dolar yükselince enflasyon oluyor bir cümle değil yani. Tabii ki dolar yükselince enflasyon olur. Sen çünkü tamamen ithalat odaklı ve üretmeyen bir ülkesin. Önce üretir hale geleceksin. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Bu senin Merkez Bankası rezervlerini de toparlar. Senin döviz üzerindeki stabiliteni de sağlar. O zaman stabil bir ekonomi, stabil bir döviz kuruna sahip olursun. altı sıfır atmakla, yurt dışından gelen parayı yemekle dövizi stabil hale getiremezsin kardeşim. Ekonomiyi de stabil hale getiremezsin. üç sene beş sene böyle bir lale devri yaşarsın. Ondan sonraki on sene cehennem yaşarsın. Ki işte onu yaşıyoruz biz de. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın net rezervleri geçen hafta on beş buçuk milyar dolar oldu arkadaşlar. Koskoca Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervi. Bununla BOTAŞ ödemeleri yapılacak, bununla kamu ödemeleri yapılacak, bununla özel sektör ödemeleri yapılacak, bununla iç piyasanın ihtiyaçları karşılanacak, bununla bankalara ödemeler yapılacak, o olacak, bu olacak. Neresinden tutarsanız tutun on beş buçuk milyar dolardan bahsediyoruz. Diplerde gezen net rezervlerimiz var. Bu eşittir. Türkiye'nin döviz ihtiyaçlarından birisini çok net bir şekilde göstermekte. Bu da eşittir dolar yükselecek demek. Hani birileri çıkıyor diyor ya, dolar düşecek. Nereye düşüyor oğlum? Senin dolarının düşmesi için öncelikle dolarının olması gerekiyor. Doların yok ki senin doların düşsün.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın brüt rezervi geçen hafta yüz yirmi üç nokta bir milyar dolar oldu. Bir önceki hafta yüz yirmi üç nokta sekiz milyar dolardı. iki milyar dolar bir anda erimiş. Nereden geldi? Rekor dediğimiz yüz kırk beş yüz elli milyar dolardan buraya geldi. yirmi beş milyar dolar eritmişler, satmışlar, yok olmuş. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın, şimdi burayı dikkatlice dinleyin arkadaşlar, swap hariç net rezervi. Hani swap yapıyoruz ya farklı ülkelerle. Biz Türk lirası veriyoruz, hesapta onlar bize dolar veriyor. Hayır, bize dolar vermiyorlar. Kendi para birimleriyle bizimle değişim yapıyorlar. Araplardan sen yabancı para olarak atıyorum riyali alıyorsun, Türk lirası veriyorsun ama sanki o dolarmış gibi hesaplanıyor. Peki hepsinin dolar olduğunu kabul edelim. Hepsinin dolar olduğunu kabul edelim. Toplamda swap'la birlikte net rezervimiz on beş buçuk milyar. Swap'ı çıkarttığımızda, hani o ülkelerle yaptığımız anlaşmaları dışarıya attığımızda net rezervimiz arkadaşlar eksi altmış beş buçuk milyar dolar. Mehmet Şimşek'ten önceye geri döndük. Nebati dönemine geri döndük. Sen Nebati dönemine geriye geldin arkadaş. Velhasıl bu bize şunu söylüyor. Merkez Bankası rezervleri dibin dibinde geziyor. Ama dolar düşecek. Ya kardeşim lütfen ya, biraz matematik bilginiz olsun. Biraz da Türkiye'nin gerçekleriyle uyumlu hale gelin konuşurken. Yabancıları anlıyorum. Yabancılar hani çıkıyorlar diyorlar ya, dolar işte otuz liranın altına gidecek. O olacak, bu olacak. üç tane beş tane teenage uzman tırnak içerisinde on yedi on sekiz yaşında çıkıyor otuz liranın altına gidecek. Bizimkiler de alıp onu adam yerine koyup onları işliyorlar. Halbuki adamın Türkiye'nin gerçekleriyle ilgisi, bilgisi ve alakası yok. Hadi onlara kızmıyorum ama yerli adam Türkiye'deki gerçekleri görmesine rağmen alıp kullanıyorsa ya kötü niyetlidir ya cahildir. İki tane şık vardır. Ya kötü niyetlidir ya cahildir. Ortası yok arkadaşlar bu iş. Çünkü senin kısa vadeli dış borcun iki yüz elli milyar dolar civarında kardeşim. Özel sektörün borçlanamıyor. Dışarıdan bulamadığı borcu içeriden kapatmak zorunda kalıyor. Sürekli olarak içeriden borç bulmaya, yani para bulmaya çalışıyor. Gidiyor kapalı çarşıya, gidiyor bankaya, gidiyor oraya, gidiyor buraya ve bir şekilde doları bulmaya çalışıyor. E bu adam doları bulamazsa ne yapıyor? Daha yüksek fiyatlar öneriyor. Tamam kardeşim, bankalar arası piyasada şu anda dolar otuz iki on dokuz ama ben kapalı çarşıdan otuz beş liraya da almaya razıyım. Çünkü adamın ödemesi var. otuz beş liraya alırım, evet zarar ederim ama en azından borcumu ödeyerek kredibilitemi bozmam ya da daha yüksek faiz oranları ödemek zorunda kalmam diyor. Bunu kişilere yayın, bunu şirketlere yayın, bunu kamuya yayın. Diyor ki bize yok arkadaş, dolar bulamıyorsun, dolar bulamadığın için dolar yükselmeye devam edecek. Senin ihtiyacını karşılayabilecek miktarda Merkez Bankası'nın cebinde de para yok. Onun için sıkıntı devam edecek. Ya bu dolar adam gibi yükselecek, yabancıların ikna olup doları Türkiye'ye getirebileceği bir seviyeye ulaşacak. Aynı zamanda faizler ve aynı zamanda ekonomi politikası, ya da bu kısır döngü İlelebet devam edecek arkadaşlar. Bakın ilelebet devam edecek bu kısır döngü. Geçen gün Cevdet Yılmaz diyor ki ekonomi politikalarımızı gözden geçiriyoruz. Her şey güzel olacak, olacak, olacak. Ya ne var ama somut olarak? Onu da bir söyleyin bize. Tamam biz size inanalım. Benim ikna olmam yeterli değil ki. Yabancının ikna olması lazım. Yerlinin ikna olması lazım. Şirketlerin ikna olması lazım. Bankacılık sisteminin ikna olması lazım. Herkesin ikna olması lazım. Ben ikna olayım abi. Benim için sorun değil yani. Döviz bulamazsan, mesela kamu kanalıyla döviz bulamazsan bu kez faiz yerine taviz de vermeye başlıyorsun. Sadece faiz vermiyorsun. Aynı zamanda taviz veriyorsun. Mesela Rusya'ya olan borçlar ödenemedi. Adamlar tahsil etmeye çalışıyorlar. Türkiye'den tahsil edemiyorlar. Hadi onların uluslararası riskleri nedeniyle Türkiye'ye şimdilik o oldu hadi tamam biraz daha göz yumalım diyorlar. Ama yarın öbür gün sen Amerika'ya yaklaştığında, sen NATO üyeliğini bu şekilde devam ettirdiğinde, ki ettirmek zorundasın, adam diyecek ki ver kardeşim benim paramı. Sen parasını vermediğin zaman gelecek burada senin BOTAŞ'ına çökecek. Senin nükleer enerji santrallerine çökecek. Bir şeylerini alacak senden. Kapalı kapılar ardında taviz almaya başlayacak. Bak ne güzel döviz sabit kalıyor, ne güzel döviz düşüyor diye düşünürken arka planda senin BOTAŞ gibi bir kuruluşun kaybolup gidecek. Aynı daha önce Tekel'in gittiği gibi, Tüpraş'ın, Petkim'in gittiği gibi, bankalarının gittiği gibi, Türk Telekom'un gittiği gibi. Bütün bunlar nasıl gittiyse taviz nedeniyle, bugün de taviz nedeniyle BOTAŞ'ını kaybetmek zorunda kalacaksın. Ve vatandaşların daha da fakirleşerek gidecek bu işler. Döviz düşmeyecek. Düşmemeli, olması gereken yere adım adım bir an önce gitmeli. Aksi takdirde çok daha ağır bedeller ödeyeceğiz. Lamı cimi yok. Bir yandan kur korumalı riskin devam ediyor. iki trilyon iki yüz yetmiş milyar lira. Bunun dolar karşılığı nereden baksanız seksen doksan milyar dolar. Görüyor musunuz? O iki yüz altmışın üzerine bir de bunu ekleyin. Buradan çıkan her kuruş T L dolara dönüyor. Bu da bir talep yaratıyor. Bu da ihtiyacı arttırıyor. Dolayısıyla dolar yükselmeye devam edecek. Şimdilik tutarsınız ha. Bayramda tutarsınız. Bayramdan sonra bir iki ay daha tutarsınız. Ondan sonra kontrolü kaybettiğiniz anda da aynı beş Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte olduğu gibi bu kez yüzde on, yüzde yirmilerle değil katlaya katlaya artar. Katlaya katlaya. Roket olur yani. Bugün az bedel ödeyerek bu işin içinden çıkacakken yarın donuna kadar verirsin, öyle çıkmaya çalışırsın. Donunu verirsin ama o da işe yaramaz. Mehmet Şimşek bir takım açıklamalar yapmış. Artık ben Mehmet Şimşek'in açıklamalarını dikkate bile almıyorum. Çünkü gerçekçiliğini tamamen kaybetmiş durumda. Mehmet Şimşek ekonomiyi yönetmiyor, siyaseti yönetmeye çalışıyor. Ha şunu da söyleyeyim. Mehmet Şimşek umarım o koltukta oturmaya devam eder. Umarım Merkez Bankası yönetimi bu şekilde devam eder. Onu da söyleyeyim. Çünkü yarım yamalak da olsa nispeten doğruları yapıyorlar. Bakın yarım yamalak da olsa nispeten doğruları yapıyorlar. Mehmet Şimşek'i gönderip tekrar bir Nebati kafası oraya oturturlarsa, Merkez Bankası'ndaki şu anda nispeten yetkin isimleri gönderip yerine saçma sapan isimleri getirirlerse Türkiye stagflasyondan stagflasyona, buhrandan buhrana, bunalımdan bunalıma koşar. Benim Mehmet Şimşek'i eleştirdiğim para politikaları değil tam olarak. Para politikalarında döviz kısmını eleştiriyorum. Benim Mehmet Şimşek'i eleştirdiğim vatandaş üzerindeki acımasız tavrı, maliye politikalarının yükünü, yani daha önceden yapılan, Mehmet Şimşek döneminde değil, daha önceden yapılan bütün zararları vatandaşın sırtına yüklemeye çalışıyor olması. Maliye politikalarını değiştirsin, bunun yanına da ekonomi politikalarını, doğru düzgün ekonomi politikalarını koysun. O zaman derim ki Şimşek yüzde yüz doğru iş yapıyor. Ama şu anda yüzde yirmi beş doğru iş yapıyor. Mehmet Şimşek'i göndersinler, yerine bir Nebati koysunlar, hepten ortalık karışır. Mehmet Şimşek belki bize kızıyordur ama en çok onu destekleyenler aslında biziz. Çünkü biliyoruz Mehmet Şimşek giderse daha da darmadağın olacak iş. Bunu da bir kenara koyalım şerh olarak. Ortak hep ilginç bir uygulama. Bence diğer dijital platformlardan, diğer işlem platformlarından farklı bir takım tarafları var. Bence takip edin Ortak App'i. En azından uygulamayı telefonlarınıza indirin. Bir kere mobil üzerinden işlem yapıyorsunuz. Bu önemli. Android ya da Apple üzerinden indirebiliyorsunuz. İkincisi, arkasında güçlü bir yapı var. Doğan ailesi var. Aydın Doğan Yalçındağ, Aydın Doğan'ın torunu, Arzuhan Doğan Yalçındağ'ın çocuğu, Blue T V'nin de kurucusu. Böyle enteresan projelere imza atan genç bir beyin. O var bu işin arkasında. Ortak App'te hem kriptolar üzerinden işlem yapabiliyorsunuz, hem yakın zamanda hisse senetleri ve yurt dışı hisse senetleri üzerinden işlem yapılabilecek ve çift yönlü işlem yapma şansı veriyor. Farkındalıklarından birisi bu. Hem alım yönlü işlem yapabiliyorsunuz, hem satış yönlü işlem yapabiliyorsunuz. Güzel taraflarından birisi bu. Çok küçük bir kaldıraç imkanı da veriyor size. bire üç gibi bir kaldıraç da kullanabiliyorsunuz. Hani kendinize güveniyorsanız deneyebilirsiniz. En kritik noktalarından birisi Ortak App'in. Başka yatırımcılara ortak olabiliyorsunuz. Kendinize güvenmiyorsunuz. Ya kardeşim ben kriptolardan anlamıyorum. Kriptolardan anlamıyorum ama başka iyi bu işi yapan adamlarla birlikte yürüyebilirim. O stresi ben yaşamam. O stresi onlar yaşar. Onlar kazanırsa kazanırım. Kaybederse de kaybederim. Ama en azından işi bilen adamlara süreci bırakırım diyebilirsiniz. Bir alternatifi daha var yine farklı olan Ortak App'in. bin liralık hemen siz üye olduğunuz an, siz oraya üye olduğunuz an bin liralık bir bonus açıyorlar size. Ve bu bin liralık bonusu bir hafta boyunca açık tutuyorlar. Ve diyorlar ki kardeşim sen bu bin liranı iki bin lira yaptın, bin beş yüz lira yaptın, bin altı yüz lira yaptın, o karını alabilirsin. Eğer ki bir kişi üzerinden, yani bir kişiye ortak olarak, bir yatırımcıya ortak olarak, ki ben orada mesela Selçuk Geçer olarak varım. Araştırıp bulabilirsiniz. Et Selcuk Geçer diye baktığınız zaman kullanıcıların arasındayım. Selçuk Geçer olarak açtınız. Bana ortak oldunuz diyelim. Ben kar elde ediyorsam siz de benimle birlikte kar elde ediyorsunuz. Zarar ediyorsam zarar ediyorsunuz. Zararı görünce hemen panikleyip kaçmayın arkadaşlar. Zararı mahsus yapıyoruz şimdilik. Kâra doğru gidiyoruz. Onu da söyleyelim. Böyle bir artı da sağlıyor size. Taş atıp kolunuz yorulmuyor. En azından Bir uygulamayı görmenizde fayda var. O bin liralık bonus da bir hafta boyunca herhangi birine ortak olmadan da, herhangi bir yatırımcının işlemine ortak olmadan da kendiniz de işletebilirsiniz. Kendinize de güveniyor olabilirsiniz o konuda. Bence bir bakın arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'i soranlar var. Bitcoin'de tedirginim. Kısa vadede en azından. Şöyle söyleyeyim. Bir sene sonrasında, iki sene sonrasında çok acayip rakamlar göreceğiz Bitcoin tarafında. Çok acayip rakamlar. Hani ben ilk söyleyenlerden biriyim bir milyon dolar olacak lafını. Bence olacak arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Mesela AVAX'ın ben iki bin, iki bin beş yüz, üç bin dolarları bile göreceğine inanıyorum. Ethereum'un yüz bin dolarlara koşacağına inanıyorum. Bu apayrı bir konu. Ama kısa vadede şu anda yetmiş iki bin dolar seviyelerinde gezen Bitcoin'in sanki böyle altmış altmış bir bin dolarlara doğru ilk etapta geri çekileceğini görüyorum, hissediyorum. Bu hafta dikkat edin, böyle bir sert geri çekilme hareketi göreceğiz bence Bitcoin'de. Bunu tamamen teknik olarak söylüyorum. Temelle de baktığım zaman özellikle Amerika'daki gelişmeler Bitcoin'de bir satış baskısını işaret ediyor bana. Şunu diyebilirsin, abi ne olacak Bitcoin düşerse AVAX yükselir. Öyle olmuyor. Daha o piyasa oturmadı arkadaşlar. Bağımsız hareket etmiyor çoğunlukla. Sert hareketlerde, yani yukarıya ya da aşağıya sert hareketlerde çok daha agresif bir şekilde altcoin'lerin düştüğünü ya da yükseldiğini görüyoruz. Ben Bitcoin'i bir endeks gibi görüyorum arkadaşlar. Kripto paraların endeksi olarak görüyorum. Kripto paraların endeksi de geri çekiliyorsa eğer doğal olarak tüm diğer para birimleri, yani diğer kriptolarda sert bir şekilde geri çekiliyor. Sizlere tavsiyem, bu dönemde malda değilseniz bir miktar uzak durmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü çok tepelerde iki hatta üç defa zirve denemesi yaptı. yetmiş iki bin yetmiş üç bin aralığında sanki orada bir duvara çarpıyor. Oradan sert bir şekilde geri gelebilecek gibi bir hissiyata kapılıyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Yanılıyor da olabilirim. Ama benim hissiyatım bu. Yani öyle bir durumda ne olur? altmış altmış bir bin biraz moralleri bozar. Bir düzeltme yapıp tekrar elli bine, bir düzeltme yapıp oradan otuz bir bine, otuz bine kadar götürebilirler Bitcoin ve kripto paraları. Diyeceksiniz ki ya spot E T F'ler girdi. Adamlar bir yığın mal aldılar. E bir yığın mal aldılarsa fiyat da yükseldi. Niye bu maldan çıksınlar, daha da yükseltmesinler diyebilirsiniz. İşler öyle dönmüyor arkadaşlar. Bu adamlar maliyetlerini sekiz bin, dokuz bin, on bin, on beş bin dolar seviyelerinden yaptılar. Yani sen ağzın açık bakarken daha da düşecek korkuyorum ben buradan alamam derken o adamlar diplerde maliyet yaptılar. Bu adamların yaptığı dip maliyetler onların her seviyede mal satmasını kolaylaştırıyor. Bugün malı satarlar, altmış binden yetmiş binden malı satarlar, kırk binden malı satarlar, her seviyede kar elde ederler. Sen yetmiş binden malı aldığınla kalırsın, neye uğradığını şaşırırsın. O adam bir bakarsın yirmi yirmi beş bin dolarlara kadar getirir Bitcoin'i ki haftalık grafiğe baktığım zaman yirmi yedi bin dolar görünüyor arkadaşlar dipte.
Bakın böyle bir şey olacak kesinliğiyle söylemiyorum. yirmi yedi bin dolar görünüyor kardeşim dipte. Ben söylüyorum size. yirmi yedi bin dolar görünüyor dipte. Haftalık olarak bakıldığı zaman grafiğe. yirmi yedi bin dolardan tüm malını satsa bugün BlackRock'lar falan yine para kazanıyor. Hem de yüzde yüz kazanıyor. Ki o adamlar ufak ufak mal çıkmaya başladı E T F'ler. Velhasıl dikkatli olun. O kadar söylüyorum arkadaşlar.